Elon Musk hocam 2022'de insanlara beyin çipi yerleştirilecek <clears throat> diyor.
Evet, adamımız.
Ve herkes çiplenecek miyiz? Çiplenme ne zaman derken Elon Musk'tan peş peşe açıklamalar geliyor. Siz de bizlere ne zaman çip takılacağını açıklayacaksınız hocam.
Evet. Türker.
Nasıl bu kadar eminsiniz?
Ama hep senin programın geçmişine gidiyoruz. 1,5 yıl önce senin programda konuşmadık mı? Dedik ki çipleneceksiniz dediğimizde ve o malum gruplar, o diplomalı profesörler hesapta, medyada bizim aklımızı oynattığımızı falan söylemişlerdi. Şimdi Allah aşkına adamlar göstere göstere diyor ki biz sizi çipleyeceğiz. O maymunun kafasına çip soktuğunda da bize hedef yapmıştı Elon Musk. Çünkü çip projesi yeni bir proje değil. Evet, çipleneceğiz. Tarihi açıklamıyorum değil mi şimdi? Daha sonra açıklayacağım.
Daha sonra hocam.
Yani
Haluk Hoca birazdan tam tarihi açıklayacak.
net olarak tarih vereceğim. Bunu net olarak konuşuyorum. Bu servis edilen, bilgi servis edilen, eğer o 7 aile, hatta ilk 3 ailenin isteği dışında hareket ederlerse bunları bitirirler. Bunlar evlerinde ölü de bulunur. O yüzden hiç kimse hikaye okumasın. Önce o ailelere bakacaksın. Bunların dünya dışı ayağına bakıp sonra konuşacaksın. Asıl sorun şu. Biraz önce o filmde çok net anlatıldığı gibi, bizim yıllardır söylediğimiz gibi insanlara çip takacaklar. Adım adım geldi.
Hocam Elon Musk diyor ki beyinlerimizi 2022'de yerleştirecek ama bu deneme amaçlı.
Çok güzel.
Yaygın olarak ne zaman kullanılmaya başlanacak?
Şimdi sevgili Türker, Elon Musk'ınki ikinci plana atılacak.
Cevabı sizde, buyurun hocam.
Önce insanlara sağlık çipi takılacak. Bir kere herkes bunu bilsin. Elon Musk da o arada bol bol deney yapacak. Bunu da kimler üzerinde yapıyor size söyleyeyim. Afrika'daki bir takım ilkel ülkeleri kiraladılar.
Haluk Özdil açıklıyor yazın arkadaşlar. Evet hocam.
Bir takım ülkelerde insanları ülkeleri kiraladılar yöneticileri. Orada deneme yapıyorlar. Bir de Amerika'daki evsizlere ne diyorduk? Homeless mu diyorduk?
Homeless.
Homeless. O homeless'lar üzerinde yapıyorlar. Ölü sayısı belli değil homeless'ların. Öldürüp öldürüp gömüyorlar. Deneyler onlar üzerinde yapılıyor. Ya buradan ilan ediyorum, adamlar öldürüyorlar diyorum. Kendi adamlarını öldürüyor, sorun yok diyenler var. İnsan öldürüyorsun ya. Köprü altında yaşıyor, zaten ölmüştü diyenler var.
Peki ne zaman yaygın olarak kullanılacak hocam?
Onlar şimdi şöyle, öncelikle sağlık çiplerini takacaklar. Şimdi şöyle, hayvanlara getirilen bir çip zorunluluğu var biliyorsun. Şimdi onlar iğne ucuyla takılıyor. Aynı Mehmet Ceyhan isimli kişi iğne ucuyla çip takılmaz demişti. Türkiye'de bile bunu gördük. Oradan da bir gol daha yedi. Demek ki birileri bir şey bilmiyor. Neyse, günümüze gelelim. İğne ucuyla takılan çiplere tanık olacağız. 2024 Ocak ayında başlayacak. İlan ediyorum. Ve bunun lokomotifi Dünya Sağlık Örgütü olacak. Dünya Sağlık Örgütü çıkacak, diyecek ki sizin sağlığınız için yeni çıkan, işte omikron gibi demeyelim de başka varyantlar göreceğiz. Ama Ölümcül olmasa da korku yayacaklar ve diyecekler ölümcül, bundan kurtulmanın tek yolu çiplenme. Çünkü bak gerçekten hayvanlara takılan çipler var ya, hani sağlık açısından takip edebiliyorsun hayvanı. Onu söyleyeyim. Yani bütün sağlık dökümünü görebilirsin, ekrandan görebilirsin. Bize takılacak olanlar bize değil. Ben taktırmayacağım da neyse takılanları söyleyelim.
21 arkadaşlar.
İnsanlara takılacak olanlar ekranda bütün sağlık sistemini görecek. Tamam mı?
Yani sağlık amaçlı önce biz bunu takıyoruz diyecekler.
Vücudunda ne aksıyor? Sağlık amaçlı takacak.
Hoş gözükecek.
Tabii ki.
DSÖ ön planda bunun başrolünü oynayacak.
Tabii ki.
2024 Ocak ayında olacak diyorsun.
Ocak ayında olacak ama ondan sonra dijital takip sistemi devreye girdiği için senin bir süre sonra alıcı verici haline geldiğini fark ettiğinde de çok geç olacak. Çünkü şu an konuşmak istemiyorum, sakıncalı neden olduğunu. İnsanlar önce alıcı verici hale getirildiler. Canlı anten haline dönüştürüldüler. Canlı anten haline dönüştürülen insanlara son aşamada çip takılacak. O daha güzel olacak Türker. Çünkü uyduyla, Elon Musk'ın uydularıyla bağlantı sağlayacak. Bu kadar konuşayım. Geri kalanı da konuşmayayım. Çünkü şey oluyor.
Peki hocam, ölmez sağ kalırsak, ne var ne yok da devam ederse 2024 Ocak'ta bu yayını hatırlatırım.
Sıkıntı çıkar. İnşallah. Hatırlat. Sözümün arkasında duracağım, hatırlatacağım.
Bu yayını önünüze koyarım. Peki, anlaştık hocam.
Ben de o zaman inşallah Allah nasip ederse görüşeceğiz.